Fehel entum muntehun buyurarak, yani siz artık vazgeçmeyecek misiniz buyurarak mesele tamam olmuştur. Hazreti Enes radıyallahu anh hazretleri diyor ki şarap haram edildiğinde Arapların ondan ziyade sevdikleri bir şey yoktu. Ve yasak edilen hususların içinde bu içkinin haram edilmesinden daha zor gelen bir şey de onlara yoktu diye söylüyor. Ondan sonra bu şekilde şarap meselesi onların hayatından çıkıyor. Burada Ruhul Beyan tefsirinde zikredilen bir husus var. Ve Cafer-i Tayyar Hazretlerinin cahiliye döneminde dahi bu içki ve benzeri böyle Allah Azze ve Celle'nin mutlak böyle haram kıldığı hususlara karşı olan güzel davranışını tarif eden ve bunlarla ilgili sebep ve sonuçlarını tahlil eden güzel bir yazı var. Onu da size arz edeyim. Cafer-i Tayyar Hazretleri İslam'a girdikten sonra da devam ettiği dört hasletinden bahsediliyor. Diyor ki ben diyor hiç içki içmedim. Hiç içki içmedim. Niye? Onu aklı giderici buldum. Yani insanın aklını zayi ettiğini buldum. Beni ise aklı artırmaya, ben ise diyor aklı artırmaya ondan daha ziyade muhtacım. Yani benim sarhoş gezmek değil, benim ayık gezmem lazım. Ben aklımı peynir ekmekle yemedim. Niye ben alkol alayım, içki içeyim de kalkıp da kendimi uyuşturayım? Aksine benim aklımı kullanmaya, ondaki melekeyi artırmaya ihtiyacım var. İkincisi, hiçbir zaman putlara tapmadım. Çünkü ben hiçbir fayda ve hiçbir zarar veremediğini gördüm. Yani Allah Azze ve Celle'nin çeşitli ayet-i kerimelerde akletmez misin buyurmasındaki hikmeti buradan anlayın. Bakın Cafer-i Tayyar Hazretleri de yine cahiliye döneminde yaşadığı halde diyor ki ben içki içmedim. Baktım ki insanın aklını zayi ediyor. Benim akılsızlığa değil akla ihtiyacım var. Ben putlara tapmadım çünkü putların fayda veya zarar yönünden insana bir şey yapamadığını gördüm. Halbuki insanlar onu kendilerine fayda ve zararı olan şeyler olarak onları Rab olarak kabul ediyorlar. Bak aklını kullanan müminin, aklını kullanan bir kimsenin ondan sonra selim bir akılla, selim bir tabiatla olayları nasıl ayırt edebildiğine buradan şahit olun. Diyor ki asla zina etmedim çünkü ben aileme karşı çok kıskancıydım. Sen bugün kime ne yaparsan Allah muhafaza buyursun aynıyla Allah sana muamelede bulunur. Sen tabiatında, fıtratında olan ondan sonra kıskançlığı böyle bir harama düşmesine engel olmuş.
Ondan sonra diyor yalan söylemedim çünkü ben onu alçaklık olarak gördüm. Gerçekten yani tabiatı sağlam olan, selim olan, tabiatı güzel olan insanlar Allah Azze ve Celle'nin akıl nimetiyle donattığı her bir kul şu sayılan meseleleri çok rahat ayırt edebilir. Yalan konuşmak. Yani arkadaş ne faydası var, ne faydası var, ne faydası var? Yani alçaklıktan başka ne faydası var? İnsanın karakterini, insanın ondan sonra seviyesini düşürmekten başka yalan konuşmanın ne faydası var? Yani senin mal satmanda sana bir şey yaramaz çünkü sonuç sen karakterini düşürdün. Birilerini aldatmakta konuşursun, karakterine zarar verdin. Yani insanda biraz karakter, şahsiyet, biraz onur olur, biraz insanlık olur. Yani yalan konuşmak kadar büyük bir cürüm var mıdır ya yalan konuşmak kadar? Niye böyle bir şeye ihtiyaç duyuyorsunuz ya? Ya Rabbel Alemin. Bakın Hazreti Ali ve Hazreti Ömer efendilerimizin içki hususundaki hassasiyetlerini çok derin bir şekilde anlayacağımız ve bir damlasının dahi nasıl bir pislik olduğunu kalben müşahede edeceğimiz iki tane yazı okuyacağım. Hazreti Ali radıyallahu anh Efendimiz buyuruyor. Diyor ki, içkiden bir damla bir kuyuya düşse, o kuyuda bir minare dikilse, ben o minarenin üzerinde ezan okumam. Bir damla içki denize düşse, sonra o deniz kuruyarak yerinde otlar bitse, ben gidip hayvanımı orada otlatmam. Bakın Allah Azze ve Celle'nin emrine karşı gösterilen azami riayetin ifadesidir bu. Onlar da içiyorlardı. Arap toplumunun en sevdiği içecekti. Ondan daha zor bir şey onlara gelmemişti. Haram kılındığında terk edilmesi o kadar zor bir husustu ki, düşünün Hazreti Ali radıyallahu anh Efendimiz ne buyuruyor? Diyor ki bir yerde bir kuyu açılsa, o kuyunun içerisine bir damlacık bir içki düşse, oraya minare dikilse ben o minarede ezan okumam. Bir denize bir damla bir içki düşse, o deniz kurusa, üzerinde otlar bitse ben hayvanlarımı götürüp orada otlatmam. Allah Azze ve Celle'nin emirlerine sımsıkı yapışmak işte tam olarak budur.
Hazreti Ömer radıyallahu anh Hazretlerimizin sözü de bundan aşağı değil. İçkiye karşı tavrını ifade eden sözü. Diyor ki parmağımı içkiye soksam o parmak bir daha bana tabi olmaz. Yani ben onu yerinden keser atarım. Daha artık onu kendi bedenimin bir uzvu saymam. Bırakın içmeyi, mübarek parmaklarını ona değdirmeyi bile bu kadar çirkin görüp adeta bedeninin bir parçası olmaktan onu ayrı tutmayı bile bu konu hakkındaki ciddiyetini ortaya koymak adına böyle sözler sarf etmiştir. Ve bu sözlerin tesirini Allah Azze ve Celle bizim üzerimizde halk etsin. İçki ne kadar büyük bir pisliktir. Kumar ne kadar büyük bir pisliktir. Evet.